Mesleği fırıncılık ama onun asıl sevdası sinema. Adana'da yaşayan Sait Baykanoğlu 7. sanata tutkun sevgili seyirciler. Onlarca dizi çekti, sonunda da hayallerinin filmine kavuştu. 41 yıllık fırıncı senaryosunu da yazdığı filmini ve bu uğurda yaptıklarını anlattı.
Boş zamanlarımız olduğu zaman
Sait Baykanoğlu Adana'da yaşıyor. 41 yıldır sofraların vazgeçilmezi ekmekler onun tezgahından çıkıyor.
41 yıllık fırıncı. 1980'de fırıncılık sektörüne girdim. Pideciliğin her dalını biliyorum. Hamur yoğurmadan tutun, tırnak vurmadan, hamur açmadan hepsini biliyorum.
Ancak o bir sinema tutkunu, hem de çocukluğundan bu yana. Bu sevdası için fırının alt katını küçük bir sinema atölyesine çevirdi. Kendi imkanlarıyla onlarca bölümlük diziler hazırladı. Bu projelerde mahalle esnafı ve fırın çalışanları rol aldı.
Sen de zavallı bir tane uğur.
Dizilerin ardından sıra en büyük hayalini gerçekleştirmeye geldi. Baykanoğlu senaryosunu yazdığı film için tüm harcamaları kendi imkanlarıyla yaptı.
Bu 76 dakika film için önce kamera aldık, sonra drone aldık, ışık. 40 bin lira benim bütçe olarak ayırmıştım. 40 bin lira mal oldu. Bir sevdam için de olsun, 40 bin lirayı feda olsun ve sinemacılığa devam edeceğime de inanabilirsiniz ve devam edeceğim.
Ekmek ustası Baykanoğlu hayallerinin peşinden koşmaya ve yeni filmler üretmeye devam etmeyi düşünüyor.